وَاَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا تَرْضَاهُ. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı razı etmeye dönük olmayan, bu anlamda onun beklentilerini karşılamayan amele salih amel denmez. Çünkü kulun Cenab-ı Hakk'ı razı etmek için salih amel yapması, keyfi kendi düşüncesiyle, kendi hayalini kurmasıyla olacak bir şey değil. Şurada yüz kere zıplayayım, Allah benden memnun olsun diyemez. Şurada yerde yuvarlanayım, kendime eziyet edeyim, Allah benden memnun olsun, onun memnuniyetini umarak bunu yapayım da Allah benden memnun olsun diyemez. Şurada yerin altına gireyim, orada soluksuz kalayım, hatta öleyim, böylece Allah benden memnun olsun, onun memnuniyetini umarak bunu yapayım diyemez. Çünkü bunlar Cenab-ı Hakk'ın beklentileri arasında yer almıyor. Cenab-ı Hakk'ın indirdiği dinde kullarına öğrettiği vesileler arasında yer almıyor. Dolayısıyla kulun Cenab-ı Hakk'ı memnun etmesi, onun rızasını umması, ameli salih gerçekleştirmek istemesi tanımlı süreçler üzerinden, yani Cenab-ı Hakk'ın beklediği ameller üzerinden gerçekleşebilir. Eğer böyle olmazsa o zaman herkes istediği herhangi bir davranışı, iyi ya da kötü, orası izafi, Cenab-ı Hak için yapıyorum, onu memnun etmek için yapıyorum demek suretiyle ameli salih kapsamına sokabilir kendince. Böylece insanlar Cenab-ı Hak namına konuşmaya, onun adına işler yapmaya ve böylece dinin çerçevesi, sınırları, önü ve arkası kulların eline kalmış olur. Böylece din Allah'ın dini değil, kulların mamulü, kullar eliyle şekillendirilen bir din olur. Dolayısıyla